Boş ver, keyfine bak. Ne yaparsa yapsın.
Merhaba arkadaşlar.
Ha.
Ha, ne yaparsa yapsın ya.
Buyur Yasemin'ciğim, ev sahibimiz, eşi Ali abim.
Merhabalar.
Ayrıca aile dostumuz.
Çayımı alayım.
Misafirliğe geldik çay içmeye.
Aynen.
Afiyet
Sağ olsun
Zorla,
olsun.
arkadaşım kabul etti.
zorla geldik.
Yok.
<laughs> Yok.
Yok yok biz.
Afiyet olsun, bal şeker olsun.
Allah razı olsun.
Adana'yı gezdik gezdik, Merkez Parkı, cami derken Optimum.
Kapım gelene açık her zaman.
Allah razı olsun. Ben de diyeyim yani.
Oradan da buraya çay içmeye geldik, yorgunluk çayı arkadaşlar.
Kapım gelene de açık, gidene de açık yani. Her zaman yani gelene de açık, gidene de açık yani. Hiç.
Yasemin'ciğime teşekkür ederim. Ellerine sağlık, döktürmüş.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Bir anda haber.
Görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs>
Ceyhan'dan buraya kadar gelmişler, beni sevmişler. Kapım açık olur her zaman.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Aha.
Gönüller bir olsun abi.
Teşekkür ederiz.
He.
Afiyet olsun. Her zaman beklerim.
Allah razı olsun abla.
İnşallah.
Biz her gün işe serviste giderken Ömer'i görüyorum ben.
<laughs> Sohbete de sarıldı.
Onun şeyin önünden geçiyor.
Sohbete devam, evet, açık görünüyor.
Ömer bugün Ceyhan'a gitti, geri geldi.
Ha.
Migros'un önünden geçiyor ya.
Her şeyin organize.
Organizenin oradan.
Aa.
Hatta onların saati 8 saat, yani çift saat,
Canıyor bir de lan.
Hı hı.
bizimki tek saat.
Yoruldum ya ondan.
Kız yok onlar değil.
Ben bazen arabayla gidersem beni bekle diyor.
Geçen de böyle oldu. Elimi
Ama o
Beni de al gel diyor Adana'ya.
sıktım
yorgunluktan oluyor genelde.
Lan ben bir saat seni niye bekleyeyim ben dedim.
Ha. Ama var
Senin
Benim de öyle
ya.
servisin var dedim
oldu, benim de
Aa, bak
ya.
Yasemin.
Sen zaten ben erken çıkmak için
sıkamıyorum bak.
Benim de o gün de geçen de öyle oldu.
arabayla gidiyorum.
Ya
Ha.
Servisi beklememek için.
Burkuldum.
işte.
Ben seni beklemiş olsam serviste giderim.
Buradan çekiyorum.
Benim
Ne
Aynen doğru.
servisi alırım ben seni.
kadar çektim boya?
Hı?
Boya çektim.
Ömer diyor, bilmiyor musun Ömer?
Ha.
<laughs>
Ha, iyi aman yani. Ay pastalarımızdan da iyi.
Ha, pazar günü bu hafta sıra bende. Ben arabayla gideceğim.
Döktürmüşsün, döktürmüşsün.
Allah Allah.
Normalde biz sabah 7 akşam 7 çalışıyor.
Ama biz Hatice gelin görmesin, yine yiyor görümcem diyecek.
13 saat.
<laughs>
8 saat yok bize.
Bundan sonra sana Fatuş yasak ha.
Hadi nasıl kırayım ben? Nasıl kırayım arkadaşımı?
Şş, Fatuş yasak sana bundan ha. Bundan sonra.
Ya aman.
Ya ya.
Hadi bugün iyi ama bundan sonra yasak.
Bu artık yani biz varık diye hani yiyor ya.
Yiyor.
Mecbur yiyorum arkadaşım.
Bugünlük yiyor yani artık yarın işi yapar.
Yoksa bir daha yapmaz. Öyle yapmaz bir daha Yasemin bana.
Tadımlık da şey yapsın.
Evet sen geldin diye canım. Ceyhan'dan misafir geldi diye.
Tadımlık.
Ama bugün hiç ekmek yemedim arkadaşlar. Yani bu kadarlık da yiyeyim, ne olacak sanki?
Ben de yemedim.
İşte alışkın olduğundan ekmek yemedin ya acıkıyorsun işte.
Hı hı.
Yiyin afiyet.
Bir dilim de olsa şey yapman lazım yani.
Yine kahvaltıda bir lokma yedim. Öğlen yemeğini hiç yemedim.
Oh.
Hmm.
Akşam yemeği daha yemedim.
Sen 12'den sonra bir şey yeme abi.
He o yemeyecek.
Yok abi yok yemeyeceğim. Şartlar bir şey yaptım onu.
Evet 12'den sonra hiçbir şey yeme. İnşallah tez zamanda iyi şekilde olur çıkarsın.
Kısmet ablam. Veren de o, alan da o, kurban olduğum Allah'a için hayırlısını versin.
İnşallah ya.
Aynen aynen.
Önemli olan anjil açılırsa damar açacaklar.
Ya şimdi şöyle yanlış anlama.
Baloncuk patlatırlar.
İşte lafım yarım yarım bana. Şimdi normalde iki doktor da anjiyo görüp bir şeyin yok dedi. Murat Genç Eraslan ekip uğraş çalışıyor yani. Yani bizim o da bir Adana'da Yıldızoğlu Künefe Salonu var.
Hı?
Yani güzelciler onların kızı yani öyle diyeyim yani.
Hı.
O da aile dostumuz öyle diyeyim.
Evet.
Hemşire orada. O önerdi. Öyle şey yaptık. Mesela Fatuş'a bile o gün Fatuş da kalp krizi geçirmiş. Tansiyon tetiklenmiş vurmuş.
Onun belli zaten ne olduğunu da onu biliyor yani.
Ya biliyorum onu, biliyorum ona söyle. Ona da aynı randevu aldık. Belki 1.11, 11.20, 12'de 11.40 gibisine aynı beraber şey yaptık. Bunun tansiyondan dolayı vurmuş kalbe.
Hı.
Adam yani yine acil bir durumu yok. İstiyorsa yapalım dedi.
Hmm.
Ya şimdi yani olsun madem ne var gibisine. O kadar yürüdüm mesela şu anda yani bir herhangi bir ağrı yani yok yani.
Konuşma. Vlog çekerim.
Niye? Hmm.
Ey Yasemin'cim ne yaptın bugün?
Vallahi ne yapayım? Habire iş.
Sen şimdi sigara da içmiyorsun.
Ben kullanmıyorum ya.
Hiç.
Normalde kullanmıyorum.
Şunu tam kısar mısınız?
Ali kız onu.
Neyi?
Televizyon kız.
Televizyon ses açık buradan geliyor telefon.
Açıklar ki.
Tam kız.
Ben kulağım duymuyor benim.
Ali, tam kız diyor.
Ondan.
Tam kız seni. <laughs>
Ben
Sen de var ya tam masraflı oldun ya.
Ama
Yok bir şey
şimdi öyle bir şey ki.
şimdi var ya o buradan hani yakın
olmaz.
Bizim
ya olduğu gibi sesi içine alıyor.
Yok yok zaten MasterChef var.
fabrika tekstilde öyle bir şey ki ben şu dördünüzü soksam duracağınız 10 dakika.
Aynen. Sadece adamdı.
10 dakika sonra geri çıkarız.
He.
Ses yüksek.
Evet.
Yani ben kulak odyosuna da girsem ses
Ben gittim ya ay durulmuyor var ya.
Anlarım.
benim yüksek çıkıyor. O yüzden benim kulağım duymaz.
Yemekhaneye zor kendimi attım. Gır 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 gır.
Ne fabrikasında çalışıyorsun abi?
Ben tekstil kumaş.
Tekstilde.
Hmm.
Yani makinelerimiz bizim çok yüksek sesi. Ha biz herkes alıştığı için sıkıntı yok.
Sen
Evet.
Başka biri gelsin hem
buradan mı girdin? Hı?
Duramazlar.
sıcak hem ses var der çeker gider kaçar yani.
Açık mı senin? Telefon.
Öyle öyle oluyor zaten de.
Yok kapalı. Ha telefon telefon
Benim abilerim de kaç sene 25 belki
Telefon çalıyor dışarı çıkmıştı.
Ha.
Onlar orada
yani daha
Kapattım
çalışıyorlar.
fazlasıyla şeyde
Tabii canım kural
Sigarayı sigara içtim.
iplik fabrikasında çalıştılar
kuralları vardı.
Ayağımı sallama.
Antep'te.
Ne ismi?
Ayağını sallamadım.
Kimin ismi?
Firmanın ismi ne?
Vallahi bilmiyorum.
Valla firmanın ismini o kadarlık bilmiyor.
Büyük firma mı?
Evet büyüktü.
Ha.
Sanko'dur.
Ha ha aynen ondan.
Çünkü
Şimdi sorduğun zaman aklıma gelmiyor ama ne ismini
Yasemin çay niye
en büyük firmalardan biridir.
söyleyince aklımda bulunuyor. Evet evet.
Onun işini biz yapıyoruz şimdi. Fasoncu bize yolluyor Adana'dan.
Hı hı.
Bizim fabrika üretiyor onu. Ama hep şey pamuk.
Hı
Yani şunlardan yapıyor, şunları yapıyorlar.
Evet.
hı. Hı.
Perde işleri yapıyor. Yani bu perdelik işlere girmiyorlar onlar.
Naylon işinden girmiyor. Evet.
Yok yani ince ipliklere girmiyorlar.
Evet, evet.
Evet.
Yani bunlar kalın iplik, elyaflı. Ortam çok rezil ya.
O şeyi ipinden elyaf dediğin var ya ondan örgü şeklinde böyle abim getirmişti o zaman bize süs olarak.
Örgü yap. Yok ben bir fabrikada çalışıyordum, çıktım. Pamuk yurt dışından gelir. Çeltikli çeltikli, kapkara.
Abo.
Ama makineye bir girir, bembeyaz çıkar.
Bembeyaz o.
Ya dersin bu ne?
Kıyma makmaya da her şey var.
Ya bu muydu bu pamuk? Çeltikli, yağlı, pis,
Kız çayı buraya getir.
Aa, yok kız getiririm.
hiç.
Niye sen
Ama öteki taraftan bembeyaz. Onu da onun
Kurban oldum Allah aşkına. Ha.
Gidip gidip geliyor.
içine de bu içtiğimiz kolaların plastikleri var ya,
Hı hı.
Evet, aynen.
onları eritiyorlar naylonumsu olarak.
Aynen.
Aa.
Sizin giydiğiniz bu kıyafetten hiçbiri pamuk değil böyle.
Aynen.
Herhalde naylon karışımı var zaten içinde.
Plastikler, naylonu karışı daha çok ha özellikle.
Evet.
Şimdi öyle dedin de
Yani o yüzden terlesen dahi vücudun terli emmiyor.
emmiyor.
Çünkü pamuk yok.
Evet.
Türkiye pamuk ovası ama pamuk yok.
Yani.
Rahmetli Erbakan öyle diyordu.
Pahalı.
Zaman gelecek Çukurova'da hani pamuk bitecek diyordu.
Bitti.
Aynen öyle bir oldu yani.
Yok bizler dahi ekmiyor tarlaya köydelerde yani yok.
Bak şu an şimdi organize mesela rahmetli Erbakan'ın projesi.
Kürsüye bırakma hemen çeksin.
Yani kurulma şekli.
Bura.
Niye orada verimli olmadığı için dağ taşlık ya.
Olmaz değil mi?
Hı.
Şimdi bunlar ne yaptı? Verimli yerlere
Olmaz.
Hı.
fabrikalar hani O zaman ne oldu?
Ne oldu?
Ekim bir şey gücü bitti yani.
Yok daha çekecek.
Organize tepelik yerdeydi işte önceden.
Çay pastası.
Ha, çay ver çay.
Düzlüğe düzlüğe bu vaziyette geldi.
Yok o ayrı yok hani taşlıktı mı?
Şu anda bizim ek bina bölümümüz
Bacım oturmadan bari benim çayımı <laughs>
Evet.
yapılırken kepçe
Çayı buraya getir buraya.
Bence de yani gidip gidip geliyorsun yoruluyor.
vururken yere büyüklüğünde taşlar
Hayır canım, olur mu?
Aynen aynen.
çıkıyor altından. O kaç defa kırıcı kırdı
Olmaz öyle şey
Şunu
biliyor musun?
canım.
demek isterim ben.
Kırıcı kırıyor yani. Kıramıyor da.
Şu lafı şunu getirdim
Kırıcı
Teşekkür ederim.
yani.
Afiyet
yığmıyor yani.
Yani ekim şeyi değil yani, toprak değil yani.
olsun canım.
Yani aslında öyle şey.
Meliha'cığım sen de burada olsaydın iyi olurdu.
Sarımsı toprak. Yani verim yok, verim yok.
Ha, verim değil ha. Hatta bir Samsun diye bir fabrika mı firma şey kurdu ya. Organizenin dış tarafına doğru.
Kastamonu entegre mi?
Bilmiyorum artık Samsun diye yani şey.
Bilmiyorum sıcakmış.
Kastamonu.
Tayyip Erdoğan da geldi açtı.
Çay mı?
Kastamonu.
Ocakta ya abla ondan.
Kastamonu.
Getir buraya diyorum getirmiyor.
Açış yaptı.
He.
Kastamonu. Kastamonu. Entegre. Sunta Talaş fabrikaları.
Şeygil'in annesi nerede oturuyor abla?
Ya bilmiyorum bayağı bayağı ortalık şeydi yani.
Kimi?
Tamam ya.
Melikegil'in annesi.
Verimsiz yani toprak şey olarak.
Yakın mı size?
Yakın. Caminin orada. Yakın yakın.
Caminin orada.
Bu tarafta.
Ha. Ha, bu tarafta.
Çaydan ne oldu? Git gel git
Biliyor.
He, biz de diyor.
gel git gel oluyor.
Neyse bir spor yapmış oldum.
Olsun.
Yok önemli değil de.
Misafire. Şeker alıyor musun?
Bir iki tane alayım.
Allah razı olsun.
Al.
Hı, teşekkür ederim.
O zaman çayı buraya koyduğuma misafirin ne önemi kalacak? Otur kendini doldur. Olmaz.
Oldu servis servis.
Misafir olduğu zaman böyle duracak. Biz öyle gördük büyüklerimizden.
Şu Adana bölgesinde var ya şu klima olunmasa hayatta durulmaz.
Durulmaz. Sanki Ceyhan çok iyi benim var.
Vallahi.
Ceyhan da yanıyor.
Bacım Adana bölgesi diyorum.
650 kilometre
Adana bölgesine.
Bak Ceyhan ayrı demedim.
600 kilometre.
<laughs>
Ha, ne bileyim ben.
Yani Akdeniz bölgesi.
Akde ha öyle dersen geçer hepsi.
Ha, Akdeniz bölgesi.
Yok.
Ama belki Mersin, Tarsus buradan belki bir tık iyidir yani.
Heh.
Evet.
Yani oralar belki yüksekte kalıyor ya hani.
Bunun teyzesinin oğlu bir görüntü atıyor otobüs şoförü. Yağmur yağıyor Feke'de. Kozan'da. Biz burada yanıyor.
Aynen.
Orada adam yağmurda.
Bak İmamoğlu sıcak içi.
Evet.
Annem hastanenin o tarafta.
Hı hı.
Gittin kaynanan orayı.
Biliyorum kaç kere gittim.
Nasıl esiyor?
İnanır mısın kapıları açamıyoruz.
Oo. Onu söyleyecektim Yasemin konuştu.
Nasıl esiyor? Kaynanan buradan
Uuu,
Serin mi?
Duramazsın
balkon da var da
Ay.
orada hiç.
Ben
çok var ya.
kaynanan balkonda duramazsın.
var ya normalde kışı çok seviyorum.
Buz gibi eser.
Evet, ben de
Biz burada
Hani yemeden
severim.
yanıyor.
dolayı ondan sonra tam soba yakıyorsun.
Orada battaniyeyle örtünüyoruz yani.
O sobanın belki şeyi vardır, zorluğu vardır ama gerçekten kışı
Bunu söylüyorum da millete inanmıyor. Ya gel gör.
Ceyhan'da da öyle. Mesela belirli yerde mesela.
daha çok seviyorum. Hani yemek yönünden olsun, yatma yönünden
Tam boğaz yeri sanki çekiyor.
Önü açık olunca biraz daha çekiyor yani.
olsun. En azından hani yatarken bile yorganı tepene çekip yatıyorsun hani.
Önü açık, önü açık, arkası açık, sağa sola açık.
Aynen.
Ama yazın bir pike bile üstünü
Ama mesela
Ya misafir de
örtemiyor.
Ceyhan'ın dış kenarı mahallesi diyeyim yani.
gelse öbür odayı açıyor, battaniye yorgan veriyor,
Şu anda
Ha, aynen.
yatabiliyor.
yeni yapılan şey hastanesinin orasında açık olduğunu duramıyor.
Ama yazın bir evde bir tane klima olduğu zaman çok zor.
Vallahi o gün ablamgil bize geldiler ya.
Bayağı esiyor yani.
Bir yeni hastane mi yaptılar?
Yerlere yattılar.
Yeni hastane yapıldı.
Klimalı odada.
Nereye yaptılar?
Vallahi canını
Ha.
Otoban yolunun üstü yok mu?
seven yatar diyeyim artık. Hani der canını seven kurtarsın der ya.
Şelale var mı orada? Peki sen gittin mi Ceyhan'a?
Aynen aynen.
Bu Adana
Gittim ya.
Ceyhan Sarmalcıoğlu var ya, Sarmalcıoğlu.
sıcağını da canını seven yatacak yani.
Yani gerçekten yok benim bir de evim çünkü
Eski hastaneyi biliyorum ara
Eski
oluyor.
sokaklardaki yerine.
hastane değil, iptal.
Ay hoş geldiniz.
Tamam.
Şöyle diyeyim.
Bizim ev çinkolu, bir de yönü ters kuzeye bakıyor.
Otogarı biliyor musun? Yine
Hmm,
O zaman ne oluyor?
otogara yakın. Mezarlık.
Ters olduğundan çok da engin yerle
Cihan mezarlığını biliyor musun?
Yok ben
bir.
aynen.
O şehir içinde sen şehir oraya gittin otursan.
Onun için yan var ya, içeriye böyle giriyorsun ya, sanki yüzünü alev böyle vuruyor.
orada bir düğüne gittik. O
Ama bak ben
Öyle ki ne sıcak oluyor.
eski köprü, yeni köprü.
her zaman derim biz de zamanda Çingolu bir evde oturduk.
O köprünün yani gölün kenarında düğün
Bir oda bir mutfağımız
Hı
salonlarına gittik.
vardı.
hı.
Hani her zaman ne derler? Geldiğin yeri unutma.
Yumurtalığa giderken işte oradan girip
Aynen.
Ama o zaman ne bir klima ne bir vantilatör nasıl yatarmış içeride biz.
Transit'in oradan geçip gidiyorduk. Öyle o arkaları markalarını bilmem yani şeyler.
Ben diyorum ki ne? Ben bu çinkolu evde 16-15 seneden beri oturuyorum.
Hı hı.
Önceden klimam da yoktu, vantilatörüm de yoktu.
Evet.
Hiçbir şey yoktu ama öndeki oda yoktu. Kapıların böyle köy evi gibi dışarıya bakıyordu önceden.
Hmm. Evet.
Mesela hani bunun eşimin işte dayısının hanımı geldi bize. Tülün yenge.
Hı hı. He.
Mutfakta çay hazırlıyordum. Dedi ki ne sen burada korkmuyor musun dedi. Benim bir de ora ev sade evim vardı. Yanım yönüm arsaydı.
Hmm.
Karşım boş arsaydı komple.
Evet.
Hazır aldık yani abla.
He.
Olur abi olur.
Ondan sonra dedi ki ne sen burada korkmuyor musun dedi. Ben dedim ki ne niye korkayım ki ne dedim.
He.
Ama o zaman gerçekten korkmuyordum o zaman. Dedi ki ne sen dedi kapıların hep dışarı bakıyor. Şuradan dedi biri dedi saklanarak gelse. Arkandan dedi bıçağı sallasa dedi sen dedi ne.
Aa.
Ay kadın öyle dedi ya, tüpümü müpümü hepsini oturma odasına getiriyordum o eşim olmadığı zaman.
Hayır.
Gerçekten çok korkmaya başladım.
Yok ya öyle bir şey yoktur ya.
Sonra çevirdi abim ya öyle.
He, sonradan eşim çevirdi orayı, çocuk odası yaptık.
He. Aynen.
Ha, o zaman işte o girişte yani örtme diyorlar ya hani balkon gibi orada
He.
Eski tabi eski köy evi gibi.
oturuyordum he.
He.
Açıktı ya hani. Ama şimdi gerçekten evler çoğaldı.
Ya evin olsun da kira verme de ne olursa olsun.
He, evler çoğaldı, apartmanlar, benim ora boştu.
Aynen.
O kadar şey olmuyordu.
He. Aynen.
Şimdi hiç anam yok, durulacak gibi değil. Vallahi ben bir de sıcağa hiç dayanamam zaten.
Yok bacım yok. Ay ben de dayanamam.
Ben kızken çok pamuk toplamaya, biber toplamaya çok gittim.
Ben de gittim.
Bizim oranın sıcağına nasıl dayanıyormuşum bilmiyorum.
Şimdi ne oldu?
Ali kameraya çekiliyor.
Ananızın eliyle öyleydi de ha.
Asartik oldu şimdi.
Şimdi
Asartik oldu.
Ali biraz ortalık kamera çekiliyor.
Biri
beni konuşturuyor yoksa kim kimse kim ya.
TikTok, biri TikTokçu oldu. Ha? Kardeşim.
Biz.
Biri TikTokçu oldu, biri YouTube'çu oldu.
Ha.
Sıktılar değil mi?
Rahat ne güzel.
O gün İmamoğlu'ndan geliyoruz.
Rahatlar.
Kazma kazıyorlar yolun kenarında. Sağmam ama şey yolun ortası.
Evet.
Ekmeğin için her şeyi yapar.
Eşime diyorum ki ya diyorum şurada bir bakkal olsa diyorum şu çalışanlara diyorum birer dondurma alacağım diyorum.
Önce desem dururdun ama tabii tarlanın olayı vardı.
Ama bakkal yok canım. Ay ne dua ederler haca gitmiş gelmiş kadar yani alır yani yapar.
Tarlanın ortasındaydı.
Aynen, aynen.
Ama bakkal yok. Buradan götürsem eriyecek.
Evet.
Evet.
Abi.
Ama yanlarında yakında bakkal olaydı ben onu işte 20 kişi olsun işte 30 kişi olsun o dondurmayı alır onlara dağıtırdım.
Yani.
Ha yani benim 100 milyonum ne 200 milyonum gitmiş ne?
Sevaba girerden serin serin.
Ama sana şu zaman yanlış
Aman ne gitsin.
He.
anlama. Yüzü için demiyorum.
Ha,
Bak şu anda yapmadın değil mi?
yok.
İçinden geçirdin.
He içimden geçti.
Ama aynı yapmış gibi sevabını aldım. Bak bak.
Gerçekten ben öyleyim.
Cenab-ı anlama bak sen içinde Cenab-ı Allah öyle söylüyor.
Aha,
Zaten senin yüzünden belli ki.
aynen.
Şimdi mesela bir şey yani bir taş var, keşke şunu kaldırsaydım diyorsun ya, kaldıramıyorsun.
Ha, aynen.
Hani kaldırmış gibi sevabı var sana. Hani içinden iyi niyetle geçirdiğin için.
Aynen.
Zamanda İşte yani padişah bayağı ağa diyeyim yani taşı koymuş. Taşın altına bir akçe yani bir şey altın koymuş yani.
Hı hı.
Gelen etrafından gidiyor, öbürü etrafından gidiyor.
He.
Biri de kaldırak demiyor.
He.
Vatandaşın biri geliyor. Hani derken ya diyor yazık diyor, bir şey yapan adam kaldırayım.
Aynen.
Kaldırıyor. İçinden bir hani akçe altın
Ya.
Tesadüf.
çıkınca ya diyor bu altın olsa olsa diyor.
He. Hı.
Kimse de bu para olmaz diyor. İşte padişahın veya ağanın
Padişahdır.
Aynen.
diyor. Yani götürüyor ona vereyim üstüne. Diyor bu durum böyle böyle oldu diyor. O diyor onu ben mağaz kattım diyor. Kim kaldıracaktı o taşı?
He.
Kimse düşüp taşı kaldırmadı diyor.
Ha. Ha.
Sen kaldır sen hakkın diyor.
Aynen. Dedi.
Yani şimdi biz öyleyken nasıl yolda mesela tabi caizse adam işte abdest almak için geliyor dere kenarına. Affedersin şimdi çoğu zaman kazık derler veyahut da çubuk çakıyor yani.
Evet. Evet.
Atını bağlıyor. Tekrar işte işini bitirdikten sonra atını çözüyor. Çubuğu çekmiyor kazığa. Diyor ki ya bir başka biri de bağlar gibisine bırakıyor.
Aynen.
Oradan başka biri geliyor. İşi bitti sonra ya diyor şimdi bir diyor, takılır düşer bir yerini kırar.
He.
İmkanı yani olmaz şey yapmaz. O da çıkarıyor atıyor.
He.
Cenab-ı Allah o çaktı diye bıraktı diye sevap yazıyor. O da çıkardı sevap yazıyor bak.
He. Aynen.
İşte niyetler önemli.
Aynen.
Aynen.
Yani sen ne oldu? O niyetin geldi. Allah'ın ne mutlu yani sevabı.
Mesela bayramda ben kurban kesim. Hani derler ki işte kurban kesen diyorlar sevinir.
Allah kabul etsin evet.
Ben kendime sevinmiyorum. Hani diyorum ki durumum biraz daha iyi olsa diyorum.
Aynen.
Bir koyunun ipinden tutup da şöyle bir çocuklu birine götürüp kapıdan vermek o kadar içimden geliyor ki. Yani ben kesmişim. Hiç sevinmiyorum ki.
Vallahi ablam şimdi bak yanlış.
Hep aklımdan geçer yani böyle şeyler.
Şimdi gerçekten öyle bir şey ki yani işte laf laf açıyor da herkes böyle düşünse var ya bak inan ki yeryüzünden fakir fukara kalmaz. Bak mesela Kur'an-ı Kerim kaç yüz sene hasıl olmuş inele. Lafımı hatta yine dün müydü bak sabah laf oldu da. Ben diyor kullarım diyor malların zekatla tam tam vermiş olsa diyor Cenab-ı Allah.
Aynen.
Bir yeryüzünde bir fakir kalmaz diyor bak.
Aynen.
Bunu diyor Cenab-ı Allah diyor ayet. Ama sen ne yapıyorsun? Benden mi kazandı? Bilmem ne yaptı.
Evet.
Kısma şaş. Diyelim ki Ali kardeşimin cebinde 100 bin lirası var. Yani 100 milyar yani para. Şimdi mecbur bir geçti mi vermek lazım.
Evet.
Hani 100 yani %2,5 vereceksin neyse diyelim ki ne yapıyor? 25 milyar mı yapıyor? Tabii canım. Hani ya diyor ben 25 milyar niye vereyim?
Ha işte.
Hmm.
Bak.
Hı.
Ama o 25 milyar verdim 25 aslında o paradan eksilmiyor.
Hı hı.
Normal eksilmiyor bak. Manevi yönden eksilmiyor.
Aynen.
Zamanında bu gerçek olmuş. Mersin tarafında vallahi Tarsus tarafında. Adam narenci ya limon.
Hı.
Biraz başın ağrısı dindi mi?
Adam limon ekmiş mesela. Adamın o zaman 25 milyar mı?
Ben kesici vereyim mi?
Ne var?
Allah var tamam. 25 milyon mu? O zaman da eksik şey yani.
Ha, mesela dolar parol.
Hesaplıyor.
Dolar eksi içmezsin.
Zekat verecek. O kadar da borcu var.
Dolar eksi iyi değil ha. Parol içsin.
Ödemek zorunda.
Ha, para oluyor.
Zekatımı vereyim diyor. Şeyim yapayım diyor. Köşede lanet diyor. Tabii şeyde tarlada simsara vermiş yani sat diye.
Adam zekatı veriyor. Zekatı verir vermez telefon geliyor simsarda. İşte sen diyor tarlan satıldı diyor.
Suyumu götürdün mü sen?
Verdiği paranın kaç katı Allah yolu bak.
Suyum var mı?
Lafına karşı ben de laf vereceğim.
Sakladım suyu.
Evet.
Hanımın dayısı.
İyi yapmış.
Evet. Canlı şahitler bilsem.
Aynen.
Pompa işi yapıyor.
Evet.
Hadi çay getirin bu sefer sizi dinleyeyim.
Cebimde 50 lira para var diyor. Eve ekmek mi götüreyim? Pazara gideceğim. Karşıdan karşı komşu geldi diyor kadın.
Ha.
Ne yapıyorsun teyzem? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Ya ilaç alacağım da param yok dedi diyor.
Ha işte.
Çıkarttım o 50 lirayı, ben eve ekmek almadım diyor. O kadına verdim gitsin ilaç alsın diye. Kadına verdim. 10 dakika sonra bir telefon geldi diyor.
Ya.
Hasan çabuk yetiş. Dayısının ismi Hasan. Tarlada pompam kırıldı. Çabuk. Pompa işi yapıyor ya.
Allah'ım açık olsun Allah. Anladım.
Sondaj vuruyor. Bir gittim ki diyor 5000 lira diyor.
İşte Allah bin bereket versin bak.
5000 lira. 50 lirayı kadına verdim diyor.
Elma mı?
Gönülden eve ekmek götürmedim diyor. 2 saat içinde 5000 lira kazandım geldim diyor. Bu sefer eve daha çok erzak götürdüm diyor yani.
İşte bak niye iyi niyetten yani yanlış anlama.
Abi benim aşağıda görümcem oturuyordu.
Yani
Ev aldı gitti.
Allah hayırlısı oturma nasip etsin.
He. Ondan sonra böyle eşim işten gelecek, böyle yemek hazırladım. Ben de aşağı indim. 10 dakika var.
Evet.
Dedim onunla beraber yukarı çıkarım. Yemeğe yaptım. Pilavı da pişirdim. Söndürdüm, aşağı indim.
Afiyet olsun.
Görümce dedi ki ne yemeği yaptın gelin dedi. Aman abla dedim, yemeğe yaptım. Bir pakette makarna döktüm dedim. Pişirdim dedim.
Evet.
Onda da bir misafir var. Bir paket makarna yaptım deyince ağladı.
Evde bir şey yok.
kadın.
Ben ablama bakıyorum görümceme, acaba ben yanlış bir şey mi söyledim diye.
Ha görümcen ağlıyor yani.
Yok, ona gelen misafir.
Yok, kadın ağlıyor.
Misafir ağlamış.
Anladım.
Dedim abla ben bir şey mi dedim yani, yanlış bir şey mi söyledim? Yok dedi, sen bir şey söylemedin bacım dedi. Sen dedin ya dedi, bir paket makarnayı pişirdim koydum. Ben bir paket makarnayı dedi 4-5 seferde böyle böyle pişiriyorum dedi.
Yok işte Allah.
Yok.
He, sonra laf lafı böyle açtı, oturuyor konuşuyor. Görümce böyle ne oldu? Kız gelin dedi, filmi diziyi seyrettin mi dedi. He abla dedim, akşam izledim dedim. Ben dizi izlemiyorum ki dedi. Elektrik parası gelir diye lambayı söndürüyor. Erkenden yatıyoruz dedi. Bu İstanbul'da eşi evleniyor. Buraya gönderiyorlar bunu. Üç çocukla, ailesi de kabul etmiyor.
Ya işte.
Burada bir eski bir evde oturuyordu. Bu geldi. Ben de kebaptan çok makarnayı çok severim.
Aynı benim gibi.
Kebap gelse yemem ama o makarnayı severim.
Ya, aynı. Biz de makarnayı ekmek deriz.
He.
Yanlış anlama öyle ya ben.
Ha, aynen.
<laughs>
Yemek yiyorum, buna dikkatini çekmiş.
Afiyet olsun.
Çatala batırıyorum, bat ne oldu diyor, sende bir şey var diyor.
Yani istekli yiyemiyor yani.
Ben yiyemiyorum o makarna öyle deyince içime el vermedi. Almıyor mide. Eşime dedim ki böyle böyle dedim.
Bir makarna lafıma 2 lira 3 lira ne misal ama işte.
Ha. Bu da daha diyor.
Allah razı olsun.
Allah ne verdiyse dedi. Arabayı çektik başka. Bizim devamlı alışveriş yaptığımız bir market var.
Evet.
Hani biz büyük yerlerden alışveriş yaptık.
Anlatma.
Neyse geldik, görümceyi de aldık. Abi evine götürdük eşyaları.
Dedik böyle böyle hani eşim çıkmadı arabadan. Böyle var ya eşime camı böyle parçalayacak. Hani aç da Allah razı olsun.
Anladım.
Abla dedim hani biz de o günleri gördük. Bir şeyler geldi mi karıştırıyoruz ya.
İşte ablam işte.
Abla dedim tavuk da var dedim.
Aynen aynen.
Hani oldu ya kokmasın dedim dolaba koy.
Kokmaz. Evet.
Dolabım yok ki dedi. Böyle yaptı.
İşte.
Neyse devrisi gün oldu abi. Benim iki tane kız daha var.
Yani.
Genç kız. Bu en küçük oğlanla Kozan yoluna çıkacaklar buraya.
Evet, Allah'ım sen at.
Elim ağrıyor Erkan.
He.
Fırçayı at.
Dışarı çıktı.
He.
Ben de hani camı da götürek mi dedi. Ya götürmeyin dedim ya. Şimdi dedim siz dedim ha genç kızsınız ya bir şeyler ya bakarken o kız çocuk kaçar dedim.
Aynen.
Ali abin dedim kızar dedim. Yok yenge dedi biz bakarız dedi. Abi ister inan ister inanma o kızlar kıyafete dalmışlar. O benim oğlan tam caddede. Karşıdan karşıya geçiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya.
Yaşı daha ufak o
Yaşı daha ufak. Neyse geldi bunlar hiçbir şey demediler ama onlar da korkmuş. Eşim işten geliyor. Devamlı alışveriş yaptığımız market diyor ki
Karşı bakıyor.
Evet.
Ali sen akşam ne yaptın diyor. Şimdi bizim aklımıza ne geliyor? Ondan alışveriş yapmadık ya.
Şey, diyemeyim de anam bir şey
Acaba bizi mi duydu?
<laughs>
He, eşime demiş ne yaptık ki demiş he.
<laughs> suçlanıyorsun.
Ya demiş sen öyle bir hayır yapmışsın ki demiş.
Allah korudu işte.
Senin bugün oğlan demiş karşıdan karşıya geçti. Dil demiş araç bisiklet dahi geçmedi.
Ya.
Allah demiş kurtardı yani. Yani
Ay tüylerim diken diken oldu.
Yok.
Vızır vızır işleyen yol yani.
demek istiyorum gerçekten ben böyle şeye inanırım.
He, aynen aynen.
Ablam bak yanlış anlama bak. Mesela
Azca sadaka çokça
Ha,
he,
kadasa derler ya
aynen.
bazen bile gözüküyor inan ki
hani Hatice abla.
Ha,
araba tam kıza vuracak. Allah tarafından biri kızı kucaklıyor.
ha, ya,
Kaşık yani yolun kenarına koyuyor. O kişi kayboluyor. Kamerada gözü kayboluyor.
ya. Aynen.
Şoför bile şaşıyor. Yani kız bir anda nasıl kayboldu?
Allah'ım biri kapatıyor biri arıyor ya.
Hani telefona şey yapıyor. Yani kurban olduğum Allah gerçekten yani bir yerden bir
Hı?
Biri kapatıyor biri arıyor.
yani kurban olduğum Allah
Şimdi
He,
yani mucizeleri eksik
Veysel arıyor.
Geçen
aynen.
olmaz.
belki sen
Yeter ki kalp düzgün olsun yani.
Aynen.
izlememişsindir de izlemişsindir. Yaban devlette araba gidiyor.
O buradan şey mi yıkılıyor böyle.
Araba bu yolda gidiyor, bu taraf otoban. Araba direksiyon hakimiyetini kaybediyor. Araba köprüden aşağı düşeceği zaman oradan da
Hı.
Onu gördük.
tır geçiyor.
Üstüne basıp
Tırın üstüne,
Ay.
evet.
oradan da öteki tırın üstüne yere
Ha.
Ay.
iniyor.
Gördüm gördüm. İki Allah korudu.
Yani tırın üstünden üstünden gidip yere iniyor.
Sen çalışıp ne yapıyorsun?
Öteki türlü tır olmasa düşecek, arkadaki tır
Aynen.
Geliyor dışarıdan.
geldi mi biçecek yani.
Aynen.
Ya işte kurban oldum Allah yani bu Müslüman bu de ya dedi ki bak iyi niyet yani bak gerçekten.
20 dakika oldu. Bitirek mi videoyu?
Yabancı devlette bu, Türkiye'de
Hadi sen bitir.
Ya bu söylenmez bilmiyorum
değil.
Ben mi bitireyim? Yasemin bitirsin.
yani onu ben seyrettim haberler
Hadi Yasemin bitir
Seyrettin mi?
kitapta.
Ne?
videoyu. Kapatın.
Ben mi kapatacağım?
Şimdi öyle bir şey ki.
Kapanışı yap he.
Ay yok sen kapat ya ben değil.
Sözü arkadaşıma bırakıyorum
Eşim
Ay.
arkadaşlar.
<laughs> Ay
Kapanışı o yapacak.
neyse kapatsın bari ben sana lafımızı şey yaparım.
yok. Geldikleriniz için ayaklarınıza teşekkür ederim. Ne diyecek bir şey bulamadım.
Abla sen bitir.
Ben diyemiyorum.
Yasemin'e teşekkür ederim Veysel abi, Ali abi. Allah razı olsun misafirperverlikleri için.
Afiyet olsun. Yine beklerim.
Allah razı olsun.
İnşallah. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.